Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Ya İlahel alemin ve ya hayren nasirin. Duaların müstecab olduğu mübarek cuma vaktinde senin huzuruna geldik. Ya Rab sen dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin, öğrencilerimizin bir haftadır okumuş oldukları Kur'an-ı Kerimleri, ezberlemiş oldukları Sure-i Celileleri sen dergâh-ı İzzet-i Uluhiyetinde ahsen-i makbul ile kabule karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat hace-i kainat, hulesâ-i mevcudat, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, mücella, ruh-i tayyibelerine hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hasıl olan sevabı ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Safiyullah ile son peygamber arasında geçen bütün peygamberlerin izamının da aziz, latif, ruh-u şeriflerine hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hasıl olan sevabı <clears throat> Peygamber Efendimizin âli ehline, ezvac-ı tahirat, ashab-ı kiram, tabi'i, tebe-i tabi'inin de aziz, latif, ruh-u şeriflerine hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Hayren Nasirin hasıl olan sevabı içinde bulunduğumuz Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin banisi Esma Sultan Sokullu Mehmet Paşa ve Mimar Mimar Sinan Hazretleri olmak üzere o günden bugüne bu külliyede görev yapmış İmam Hatip'inden, müezzin kayyımından, Kur'an kursu hocasından, hayırsever muhibbanından, ihvanından ahirete irtihal eyleyen bir cümle mümininin ve müminatın da ervahını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu külliyede, bu kubbelerde Kur'an sesinin yankılanması için destek veren, maddi manevi her daim yanımızda olan Hayırsever dostlarımızın da ahirete irtihal eyleyen bir cümle müminin ve müminatın geçmişleri ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen kabirlerini Kur'an'ın nuruyla purnur eyle ya Rabbi.
Amin.
Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle ya Rabbi.
Amin.
Taksiratını hasenata tebdil eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Hayrun Nasır, ölüm haliyle halledeceğimiz zaman bizler de iman ile son nefesimizi verebilmeyi, senin huzuruna mümin bir şekilde varabilmeyi sen bizlere de bizim neslimize de nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Hayrun Nasır, sen ümmeti Muhammed'e zalimlere, kafirlere, Siyonist Yahudilere karşı birlik, dirlik, izzet ve şerefet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen özellikle Filistin'de, Gazze'de ve Doğu Türkistan'da olmak üzere dünyanın dört bir yanında zor durumda olan Müslüman kardeşlerimize de sen acilen yardımlarını ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Oralardaki kardeşlerimize sen en yakın zamanda zaferler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi kardeşlerimize bu zulümleri reva gören Siyonist zalimleri, kafirleri sana havale ediyoruz. Sen Kahhar ismi şerifinde onları kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Hayrun Nasir, şu anda bu duaya amin diye bu genç kardeşlerimize de sen zihin açıklığı ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen zekalarını keskin eyle ya Rabbi.
Amin.
Her birilerine buradan hafız olarak mezun olabilmeyi, vatana ve millete hayırlı hizmetlerde bulunabilmeyi sen nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Hayrun Nasir, vatan ve mukaddesatında canlarını feda eden aziz şehitlerimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, hasreten Peygamberimiz ve diğer peygamberler izamın ervahı için, geçmişlerimizin ruhu için, hayırsever dostlarımızın geçmişlerin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.